Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, şu an Cimi'deyiz. Burada bir ihbar üzerine geldik. Tetkiklerimizi yaptık. Kaçağımızın tam bu bölgede olduğunu tespit ettik. Zaten hattımızda bu güzergahtan geliyor bu şekilde. Tam buradan alt kata iniyor. Burası triplex bir yer. Şimdi burayı açacağız, bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Evet değerli dostlar, çizdiğimiz yer burası. Tam duvarın altında görüldüğü üzere T var. Tam buradan kaçırıyor. T'nin dibinden kaçırıyor. Bu şekilde. Geçmiş olsun.